Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin ilişkisi varsa, e, bu dinleyicilerime özel yaptım. İlişkisinde mutlu mu olacak sorumuz. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir Marsilya, e, tarotu ve Aqua Aura Quartz. İkinci destede de kedi tarotu ve böyle bir necef taşı arasında odaklanıp seçin. Ben de o arada kart çekmeye devam edeyim ki detaylı bir yorum olsun. Çok düşüyor. Hep tek tek düşürmeye çalışıyorum. Onda da böyle üçerli beşerli düşmüyor mu? Evet, ben şimdi hemen Aqua Aura'yı seçenlerle başlıyorum bakalım. Hoş geldiniz. Ölüm ters, kılıç kralı, aşıklar, değnek kraliçesi ters. Aralar gergin. Aralar gergin. Özellikle de, e, bu desteği seçtiyseniz akrep, terazi, kova, ikizler veya koç, aslan, yay olabilir. Sizin aklınızdaki kişi ve onun partneri. E, birbirlerini sevmişler zamanında. Hatta birbirlerine karşı yoğun duygular beslemişler. Ama şu an mecburiyetten birlikteler. Yani bu böyle hani maddi ortaklıklar olabilir, ortak çocukları olabilir, hatta böyle ikizler çocukları olabilir bunların. Ee, ya da, e, olmak zorunda değil tabii ki. Bunlar tamamen varyasyon. Hani belki bir söz verilmiştir, artık nişanlanmıştır, her şey hazırlanıyordur, evliliğe gidiliyordur, masraflar yapılmıştır vesaire. E, ama bu daha çok, e, özellikle de eril olan taraf burada. Yani muhtemelen çoğunuzun aklındaki kişi mantık çalıştırarak, e, bu aşka bakıyor şu anda ve, e, özellikle de partneri şu anda çok ona karşı aşırı derecede düşmanlaşmış durumda. Hatta anlayamıyor. O beni çok severdi, neden böyle sebepsiz yere düşmanlaştı diyor olabilir. Biraz burada aralarında sanki hani böyle huzursuzluklar var. Sanki böyle mecburiyetten bu ilişkiyi sürdürme durumları var. Hatta böyle bu hanımefendi, yani partner çok fazla incindiğini düşünüyor bu birliktelikte ve ilişkide. Hatta artık onun başkasını sevdiğini düşünüyor olabilir. Yani aklınızdaki kişi için diyor ki o herhalde artık başkasına aşık. Bu yüzden çok daha düşmanlaşıyor. Ama aklınızdaki kişi bunun farkında değil. Neyi yanlış yapıyorum da bu kişi bana bu kadar cephe aldı, neden düşmanca davranıyor diyor partneri için. Ee, birazcık böyle öfkeli, kinci, kırıcı sözler geçiyor bu insanların arasında. Ama sevgi tam olarak bitmiş diyemem. Yani mecburiyetten birlikteler evet ama birbirlerini seviyorlar da. Sadece böyle hani, e, özellikle de dişil olan taraf karşı tarafa aşırı derecede baskıcı ve hükmedici davranmaya çalışıyor. Yani sadık olacaksın. Ama karşı taraf daha çok böyle kariyer mantık insanı, yani aklınızdaki kişi. O yüzden hani böyle bir anlaşmazlıkları var. Fakat bu birlikte, e, bu birliktelikte sürdürmek adına mecburlar. Yani mecburiyetleri var bu iki insanın. Birazcık, e, şu var. Özellikle de aralarındaki anlaşmazlık sebebi, e, sizin aklınızdaki kişinin sadık olmadığını düşünüyor partneri. O yüzden, e, çok aşırı baskı uyguluyor. Hatta böyle sosyal medyasını kapatmaya çalışıyor ya da bir yerlere göndermemeye çalışıyor ve aralarında daha çok tartışma çıkıyor. Sizin aklınızdaki kişi kaprisler yapıyor, taktikler yapıyor. Ee, hani burada, e, aralar kötü ama birbirlerinden nefret etmiyorlar. Yani birlikteliği sürdürmekte zorundalar. Bunu da görüyorum. Evet, ilişkinin durumuyla ilgili endişeleri var zaten aklınızdaki kişinin. Çünkü sürekli, e, karşı partner tavrını değiştiriyor ve sürekli onu endişelendirecek şeyler yazıyor. Hatta haberler yolluyor. İşte böyle yaparsan ayrılırız, böyle olmaz ya da baskı kurmaya çalışıyor. Şunu yap, bunu yap diye ve onu endişelendiriyor. Bir bekleme durumundalar. Yani sanki ne ayrılar ne birlikteler, çok arafta kalmış bir durumdalar bunlar. Hani böyle tam anlamıyla ne bir, e, layığıyla aşk yaşayabiliyorlar Ee, ne mutlular, ne tam anlamıyla mutsuzlar. Yani birbirlerini hiç sevmiyor da değiller. Ama bu sevgi artık bir şeye dönmüş. Hani zorunluluk, mecburiyet, sorumluluklar. İşte ortak paylaşım kalmamış da daha çok hani evlilikte böyle yıllar yıllar geçtikten sonra bazı çiftlerde oluyor ya, tamamen sorumluluğa dönmüş. Ee, burada özellikle de sizin aklınızdaki kişi aslında ne istediğine karar vermeye çalışıyor. Yani ne istediğini bilirse hayatına onu çekebilecek, bunu biliyor. Ama sizin aklınızdaki kişi de çok öfkeli. Çünkü sanki hani bu insana da bir söz vermiş. Yani ya bunlar evliler ya nişanlılar ya da gerçekten nişanlılar, evlenmek üzereler ya da ciddi bir birliktelikleri vardı ve sizden önce vardı bu ve verilmiş sözler var, var ve aklınızdaki kişi çok öfkeleniyor bu durumu değiştiremediği için. Özellikle sizin aklınızdaki partner hissizleşmiş karşı tarafa karşı. Yani onun partneri ona hala çok aşık olabilir ama sizin aklınızdaki kişi hissizleşmiş ki sizle de görüşmüş zaten ama birbirlerine anlayış göstermeye çalışıyorlar. Çünkü birbirlerine bağlılar. Yani sizin aklınızdaki kişi karşı tarafı hala bağlı hissediyor, hissizleşmiş olsa dahi. Eskiye oranla hissizleşmiş evet ama karşı tarafa kendini bağlı hissediyor. Evet, bakın bunlar nişanlı olabilir. Bu desteği seçtiyseniz ya bu destedekiler nişanlı ya da evliler. E, ve arkadaşlar, aracılar, ortak arkadaşlar, ortak gruplar var hatta görüştükleri. Hatta ayrılsalar tekrar barışıyorlar. Çünkü bu insanlar araya giriyor, devreye giriyor. Böyle grup halinde görüşenlerde bu tip durumlar yaşanıyor. O yüzden de ayrılamıyor olabilirler. Ya da geçmişte zaten ayrılıp barışmış olabilirler. Ama burada öyle bir ilişki var ki hani ayrıl barış, ayrıl barış. Evet, e, yani böyle çok mutsuz değiller ama e, mutsuz bir ilişki fakat sürdürülen bir ilişki. Yani ayrılıyorlar, barışıyorlar, öyle söyleyeyim. Evet, yani <laughs> bakın, e, bu insan gerçekten kapışıyor. Yani sizin farkınızda anladığım kadarıyla ya da birinin araya girebileceğini hissediyor. Çok kıskanıyor partneri ve, e, sizin aklınızdaki kişiyi zorluyor. İlişkiye zorluyor. Yani mücadele ediyor. Hatta senin ruh eşin benim. İşte biz birbirimize bağlıyız. Ruhsal anlamda da sen beni hissediyorsun gibi dayatmalar bile kullanıyor olabilir.
Özellikle de sizin aklınızdaki kişi geceleri çok hareketleniyor. Hatta böyle bekar hissetmek istiyor kendini. Ee, bekar hissedince kendini daha mutlu hissettiğini söylüyor. Yani burada şunu söyleyebilirim. Daha önceden verilmiş bir sözü var bu insanın. İlişkisinde mutlu değil, bekar olsa daha mutlu olur tabii ki. Ama, e, vicdani değerler dolayısıyla mecburen sürdürdüğü bir ilişkisi de var. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrılsalar bile barışırlar. Onu da ekleyeyim. Hani çok bir şey ummamak gerekiyor. Çünkü çok ortak noktaları, ortak arkadaşları, birlikte girdikleri çevreler vesaire var. Ona da dikkat edin lütfen. Ee, şimdi geçelim ikinci destemize. Evet. Necef'i seçenler hoş geldiniz. Bakalım. Kupası, tılsım dörtlüsü, tılsım onlusu, araba. Hmm. Bunlar mutlular. Ee, bunlar mutlular maalesef. Hatta böyle yakın zamanda bir taşınmış, seyahate gitmiş ya da böyle işte, e, araba almış, e, olabilirler. Ya da bir kutlama yapmış olabilirler ve siz bunu görmüş olabilirsiniz. Bunlar böyle aileleşmiş de, yani artık öyle bir ilişki ki aileler de tanışıyor ya da birbirlerini biliyor ya da görüşüyorlar ya da bu kişi evli zaten, e, partneriyle, aklınızdaki kişi. E, duygular var, onu da söylemek istiyorum. Yani partnerini sevmiyor diyorsa yalan söylüyor. Bir önceki deste hissiz olabilir ama bu deste seviyor. Partnerini hala seviyor. Ee, ve hatta hani, e, partner onu ilgi kırıntısıyla beslerse ya da ilgisiz bırakırsa sizinle daha çok konuşuyor veya görüşüyor. Yoksa sizi biraz ilgisiz bırakıyor olabilir. Mesela dört günde bir arıyor, yedi günde bir arıyor, on günde bir arıyor diyorsanız karşı taraf onunla ilgilenmediği süreçlerde size geliyor. Ee, ilişkisinde mutlu. O yüzden bu kadar sizinle zaten arayı açıp geliyor. <laughs> Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ve partnerini de seviyor bu aklınızdaki kişi. Sevmiyor değil. Hatta böyle kendince bir sadakat beslediğini de düşünüyor. E, aralarında fiziksel yakınlık, fiziksel temas var. Onu da söyleyeyim. Hani aile ilişkileri var. Karı kocalarsa karı koca ilişkileri var. E, Ve hani bazı şeyler sürdürülüyor, saygı sürdürülüyor, sevgi sürdürülüyor. Hatta böyle birbirlerine hediye alıyor, hediye veriyor olabilirler. Hatta işte birbirlerine araba almış ya da, e, başka bir böyle, e, yatırım yapmış olabilirler işle alakalı. Özellikle de evlilerse. E, birbirlerinin ailelerine de maddi anlamda destek oluyor olabilirler evlilerse ve bunu yapma sebepleri zaten, e, birbirlerine olan hala süren sevgileri ve saygıları olarak görüyorlar. E, burada, e, iki taraf da birbirine karşı çok kararlı ve azimli. Yani bunlar çok ayrılacak bir çift değiller. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani ilişki mutlu ve güzel gidiyor. Su ve toprak grupları veriyor. Balık, akrep, yengeç, boğa, başak, oğlak olabilir buradaki kişiler. Ama olmak zorunda değil. Ee, birbirlerini hatta böyle, e, aile gibi görüyor olabilirler bu bir birliktelikse. Değilse de gerçekten artık aileleşilmiş, grift hale gelinmiş. Yani, e, eş olan taraflar birbirlerinin ailelerini de aile gibi benimsemiş olabilirler. E, birbirlerine güveniyorlar da. Onu da söylemek istiyorum. Yani birbirlerine güvenmeyen bir çift değil bir önceki deste gibi. Kavga tartışma falan çok olmuyor. Hatta birlikte bir yolda ilerlediklerine inanıyor her iki tarafta. Peki ben burada her şey bu kadar güzel giderken şunu merak ettim. Ben sizin adınıza bir şey sormak istedim şimdi burada. Şimdi böyle bir durum varsa, yani bu kişinin evliliği, birlikteliği çok iyiyse neden sizinle görüşmüş? Ölüm. Hmm. Ee, şimdi burada şöyle birkaç senaryo var. Ee, ölüm, tılsım şövalyesi ve tılsım yedilisi verdi. Ee, burada şunu anlatmak istiyorum. Bir dönem bu kişinin ilişkisi bitecek hale gelmiş, sonra tekrar başlamış olabilir. Yani bir dönem ayrılık yaşanmış, e, ya da ayrı kalınmış olabilir ve siz bu dönemde karşısına çıkmış olabilirsiniz. E, ya da siz bu insana bazı adımlar atmış ve ondan karşılık beklemişsiniz ve o uzun dönem sonra size karşılık vermiş. Bu ikisinden biri olabilir. Ee, belki siz bilmiyordunuz bu kişinin birlikteliği olduğunu. Ama, e, burada net bir şekilde şunu söylüyor. E, Partnerini seviyor, ayrılmayı da düşünmüyor ya da, e, bırakmayı düşünmüyor. Yani evliliğini veya birlikteliğini yıkmayı da düşünmüyor. Mutlu yani. Bakın zaten burada da veriyor. Yani, e, asıl erkek, onur, yüksek onur, düşünceler ve ayrıcalıklı kadın. Şimdi bu kişinin hayatındaki partneri onun için çok ayrıcalıklı ve onu çok farklı bir yere konumlandırmış. Yani çok onurlandırıyor onu. E, ama düşüncelerinde siz de varsınız. Sizi de düşünüyor, aklına geliyorsunuz. Ama bu birliktelik onun için aynı zamanda yüksek sosyal statü veya belki maddi bir şeyler de sağladığı için zaten ayrılmayı hiç düşünmüyor. Bu da var. Evet, e, bazı içsel çocuk temaları var bu insanın. Hatta böyle bu kişiyle çocukları da olabilir. E, bu içsel çocuk temalarını şifalandırması, arındırması gerekiyor kendisinin. Ama bunu yapmayı reddettiği için bu kişiyle aile olarak kalmayı tercih ediyor. Yani bu kişiye bir bağımlılık geliştirmiş. Belki ayrı anne baba çocuğuydu burada niyet ettiğiniz kişi. Ve hani bu partnerle evliyse hiçbir zaman boşanmamak üzere yemin etmiş olabilir. Ya da çok zor bir çocukluk geçirmiş ve, e, aşırı bağlılık geliştiriyor olabilir partnerine. Hani bu aile temalarından arınması, iç çocuk temalarından arınması, şifalandırması gerekiyor aslında bu insanın. E, ama şöyle bir bağları da var. Yani bu kişilerin ruhsal da bir bağlantısı var. Bu aklınızdaki kişi, sorduğunuz kişiyle partnerinin bir ruhsal yolculukta olduğunu da söylüyor. Cennetin kapıları attı. Yani bunların hanesinin içi mutlu. İlişkileri güzel. Ama sizi de çok merak ediyor. Fakat ne olursa olsun bu kişinin döneceği yer orası. Yani bu kişinin ilişkisi, şu anki ilişkisi kürkçü dükkanına dönmüş. Hani ne olursa olsun oraya dönecek, size değil, oraya dönecek. Evet, aralarında çok büyük kimya var fakat aile temaları olabilir. Yani işte birbirlerinin aileleri, aileleri, maddi konular ya da kendi anne babaları ile ilgili sıkıntılar olabilir zaman zaman. Ama onun haricinde bu insanlar çok iyi anlaşıyor. Aralarında kimya çok yüksek, fiziksel çekim yok, çok yüksek ve fiziksel çekim de var. Hatta, e, bu aklınızdaki kişinin artık bilinçlenmesi gerekiyor. Yani belli bir bilinç geliştirmesi ve sizi mi seviyor, onu mu tercih ediyor, kimi tercih edecek bir farkındalığa gelmesi lazım. Evet, bakın bu insan partnerini seviyor ama size karşı da duygu besliyor ve gizli bir ilişki yaşamak istiyor. Burada bu kişiye bu desteği seçtiyseniz, buraya odaklandıysanız dikkat etmelisiniz.
Bu insan maske takıyor. Bakın zamanında da dalga geçmiş falan olabilir. Yok ben evli değilim ya da belki tanıştığınızda, e, bir şekilde reddetmeye çalıştı. E, ama çok dedikodular var bu kişilerin çevresinde. Yani belki de, e, aileler ya da işte, e, sizinle ilgili çıkan dedikodular oluyor ya da bu aklınızdaki kişiyle alakalı başkalarıyla görüştüğüne dair ya da işte görüşmek istediğine dair dedikodular oluyor olabilir. Ee, birazcık bu insan çok fazla başarı odaklı iş çalışma hayatına çok düşkün olabilir. Ee, böyle teatral veya sanatla ilgili bir iş yapıyor olabilir. Ulaşımla ilgili bir iş yapıyor olabilir. Eğlence sektörüyle ilgili bir iş yapıyor olabilir. Olmak zorunda değil bunlar. Ee, tamamen ek bilgi, turizmle ilgili, sağlıkla ilgili bir iş yapıyor olabilir. Ee, ama şöyle söyleyeyim, bu kişilerin hatta şöyle bir durumu var. Yaz aylarında birlikte bir tatile gidecekler ve bu insan sizden bunu saklamaya çalışabilir. Yani partneriyle bir tatil, bir yolculukta görünüyor. Ama sizin aklınızdaki kişi de yeni insanlar tanımaktan, yeni ilişkiler yaşamaktan da çok hoşlanıyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.